Yok bize şey şey Bak balık orada da.
Bir kaldır hele Kemal.
Bak bakalım bir şey olmuş mu televizyon?
Bak onu da görmemiştik, yeni gör.
Kırılmış mı televizyon?
İlla ki ucu birden küsküye vurduysa.
Ha? Çatlamış mı?
Çizilmiş. Bilmiyorum ki çatlamış mı?
Çizilmiş mi?
Bilmiyorum ki.
Görüntü olacak o zaman belli olsun.
Yani.
Burada çizik var ama çatlak var mı yok mu?
Ya al kenara kenara.
Cam çizilmiş. O camdan herhalde çıkmış. O camı kırmış.
Bak şu camı ayağını koymuş, camı kırmış bak şu cam kırık. Ayağını koymuş, asılmış oradan atlamış. Şu dışarıdaki camdan da atlayabilir. Bak şurada onu da açmış yani.
Ki.
Camı kırmış, arkadan kapattı.
Üstten bir daha çıkmış. Tamam anladım.
Üstten üstten böyle asılmış, çekmiş yukarı kendini.
Üstten asılmış çıkmış ya.
E bu camı neye kırdı?
Çıkamadı da. Kaldı o yanı bu yanı.
Çıkamadı, ayağını oraya koydu, oradan sonra çıktı yani oraya.
Ara, ara. Buradan koydu da çıktı üstüne.
Sandalyeye şey yapmış, kırmış zaten sandalyeyi. Vaziyet bu, görüyorsun. Bu bugün bu boş eve girmiş. Yarın bizim evimize de gelecek. Biz burada yaşıyoruz yani. Bu, bu nasıl olacak? Buna nasıl çare bulunacak?